Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve bugün sizinle beraber Clash Royale'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandır Clash Royale gelmiyor. Biliyorum. Şunu da bir açalım. Allah kastı. Neyse tamam. Bir seriye daha başlayacaktım ama o seride sıkıntı çıktı. Yapamadım. Hemen bir bakalım şu maçı da. Bir maç izleyelim. Sonra ben 2-3 tane normal maç yaparım. Sonra belki videoyu bitiririz. Veya Clash of Clans'ta oynarız. Nereden biliyorsunuz? Başlığı da eğer Clash of Clans oynarsak Supercell oyunları yazarız. Supercell oyunları yazarım. Yazarız değil. Büyük ihtimalle siz öyle izlersiniz. Ve yine çok konuştum. Aslında fazla konuşmadım ya. Çılgın Prens. Hadi vuracak mı bir tane? Vurdu vallahi. Birinci level vs 6. level öyle mi? Birazcık da sesini kısam, çok fazla sesi var. Artık oyun sesini açtım arkadaşlar ya. Açmayı başardım. Bir sorun olmuş, ondan dolayı ses açılmıyormuş. Kaç saat ona uğraştım. Dev iskelet atacak. Vay, dev iskelete bak artist. Yuh yuh yuh. Yuh. Bir iskelet. Dev iskelet ölecek mi? Ölecek. Bomba. Boom. Büyü vadisi tam cadı büyücüye göre ya. Cadı ve büyücüye birlik olarak. Adamın da her boku var anasını satayım. Bak. Geliyor. İskelet ordusunu yanlış yere attı. Şey koydu. Vay, dondurdu orayı. Oradaki felaket kulesi de ölmek üzere. O aldı o kuleyi. Onu bir söyleyeyim. Evet aldı. Tek attı. O kuleye de bayağı bir vuracak. Kaç canını düşürdü ya. Yarısını düşürdü yani. Adam kulübe destesiyle oynuyor sanki. Öldü ya. Öldü. Öldü. Ölmedi mi lan? Vallaha ölmedi ya. Vallaha ölmedi.
Bence bir hamle yapacak, son anda o kuleyi alacak. Ben olsam şimdi şeye atardım arkadaşlar. Goblin fıçısını tak kuleye yapıştırdım, sonra da dondurmayı ağzına sokardım ya. Ağzına sokardım ya. Oha! Oha! <laughs> Arkadaşlar 61 canı kaldı. Şaka gibi. Aldı o kuleyi de. Yalnız dev iskelet vurmasaydı bombası da yetişmeyecekti büyük ihtimal. Oo. Prens geliyor oradan. Aldı, aldı, aldı. Başka çaresi yok onun. Domuz ne yapacak domuz? Domuz ne yapacak? Alamadı lan. Arkadaşlar. <laughs> İki kulenin de 61 canı kaldı bu arada. Böyle maçları ben her zaman çok sevmişimdir ya. Oyun takıldı. Bekliyoruz. Tamam, geldi. Ve arkadaşlar yeni kartımız gösteremedim ha. Pekka. Pekka babaya açtım. <clears throat> Bir kere şu damız hiçbir işe yaramıyor. Şu damız var ya, damız. Damız binici. Onun yerine ben Valkyrie'yi alacağım. İksir bedeli çok fazla ama ya. Ben şu mikrofonu şöyle yapayım, çok rahatsız etti. Yaptım. <clears throat> Hemen ben şöyle atayım. O alev ruhlarını yapacak bir söyle bakayım sen. Herhalde yeni almış. Dondurmamız var. Hadi be. At oku. Hay iksirini. Öldü dev. Boşuna attım. Oha, minyonlar kuleye almış. Hiç farkında değilim. Dal kavuk da iyi iş görüyor. O ne ya? 1 milyon bir dal kavuk yeter ya. Bir sabitleyeyim artık şu ismi. Clash of Clans'tan dal kavuk diye kalmış da. Hayır, gelme. Gelme. Felaket kulesi gittikçe daha fazla vurmaya başlıyor herhalde. Minyon sürüsü var. O kuleyi vermem. Vermem oğlum.
Siz onlarla takılırken ben de şuradan bir tane şey yapmak istiyorum. Hayır. Tam zamanında attın be. Bak kule gidiyor. Nereye attım lan ben onu? İyi tamam, 60 saniye geliyor. İyi ki, iyi ki. Valkür. İyi. Yine Valkür diyecektim ya. Alamaz o kuleyi. 9 canı kaldı. O kuleyi vermem kardeş. Dondur. Hadi be. Hepsini öldüreceğim bakın. Fail olur. Ha, tamam. İyi, onlar da öldü. Fail olacaktı. İyi. <laughs> Aldırtmayacağım lan o kuleyi. Almayacağım lan. Aynen, felaket kulesi gittikçe daha fazla vuruyor. Hayır minyon. Nereye attım lan ben onu? Abi çok süper. <laughs> Abi ya. Al dev. Dev olmasaydı ölmüştük. Çok süperdi ya. TV Royale'de miyiz? Bekle, merak ettim. Yok, TV Royale'de değiliz. Şu TV Royale'e hiçbir zaman çıkamadım ya. Bakın şu bücürler çıkıyor. Bakın şuradaki bücürler çıkıyor. Hatta bir izleyelim maçlarını. Şuradaki ezik adamlar çıkıyor. 1 level 3 level adamlar çıkıyor. 7. level insan çıkamıyor ya. Yani ben. 7 level. Adamın şansına bak. Tahta sandıktan şey çıkmış. Neydir onun adı? Prens. Okçu. 4 level okçu. Bir tane şey kaldı ya. Oha. Clash Royale'i çok seviyorum ya. Eskiden arkadaşlar ben şöyle yapıyordum. Şu orta kule var ya, kralın oturduğu. Alev topunu hep oraya atıyordum. Alev topu vardı. Alev topunu da hep oraya atıyordum. Ben de diyorum niye kazanamıyorum. Meğersem oradaki kral kulesi uyanıyormuş. Hiç farkında değildim.
Okçu geliyor. Vay bakın iyi bir teknik yaptı orada. Okçu arkasına şey. O kuleyi aldı mı alamaz. 100 100 vuruyor. 192 kaldı. Alev topu at. At oraya. Ama almaz ki. Ok da atacak şimdi. Ok da atacak şimdi biliyorum. Atmadı. Mal ya. Boom. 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 Ne yapıyor ya? Yani şu sağ kuleyi şeyle alamaz. Alev topu. Sağ kuleye alev topu atarsam al. İyi. Tamam koş mini Pekka. Koş mini Pekka. Koş. İyi mini Pekka ölmedi. Ama sonunda onun da sonu geldi. Oo, ordu kurdu yalnız oraya. Ok atarsa biter işleri. Atmadı. Alamaz. Alamaz o kuleyi aldı. Dalga geçeyim dedim de aldı. Öküz gibi geçiriyor ya. Savunma binası yok. Ve arkadaşlar artık size bir şey de vereyim. Yani bir teknik diyelim. Kesinlikle artık destenize savunma binası alın. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Domuz bincisine karşı, şeye karşı. Salak iksiri doldu atmıyor. Abi savaş alanı oldu yalnız şura. Acaba No More Room in Hell çeksem mi? Steam'den. Yani öyle bir seriye başlasam mı? Ha 70 kaldı. Ok atma. Ok atma. Mal. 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 Oklarının birinci seviye olduğunu tahmin ettim. Aslında birinci seviye değildi. 2-3 falandı da. Çok güzel aldı yalnız ya. Hem de birinci seviye kazandı. Bir savaşta değilim. Uykum geldi ya.
Ağladım. Niye ağladın kardeş? Şöyle bir de bırakacağım. Arkadan bırakmayacağım. Bu sefer bir değişiklik olsun. Şuradan minyonu bırakacağım. Minyon. Sonra da hayır. Neyse vurabildiğin kadar vur. Tamam. Kârdır. Al işte. Hayır. Niye ben bunu beklediysem? Mal mıyım? Kendime mal dedim ya. Tamam aldı o kuleyi. Rahat. Al işte ya. Almazsam noobsun dedim. Diyecektim. Abi ya. Çok kötü. Şu 60 saniye bir gelsin sen ağzını burnunu kıracağım. Tamam sen şöyle bir gel bakalım. Çekeceğim bunları. Aha şuradan çılgın prens yapalım biraz. Aynen gittikçe daha fazla vuruyor. Ne kadar vurdun kârdır. Vallahi aldık kuleyi. O dondurma olmasaydı alamıyorduk. Oo prens de bir tane geçirdi. Ne yapıyorsun ya? Zehir attım mal gibi. Hı, şuradan bir tane de. Hı. İşte benim zamanım. Bakın şuradan öküz gibi bir combo. Tam şöyle. Hepsini birden donduracağım. Of tam ateş ediyordu. Mal mısın? Gel bakalım sen şöyle. Hayır yanlış yere attım. Abi inşallah kuleyi vermeyiz ya. Don. Ne yaptı ya? Ok şimdi mi gelir? Zehir atsa ön canını bayağı indirir. Abi zehirle mi alacaksın? Şaka gibi ya. Aynası da var.
Ok at. At oku. Al işte. Tövbe tövbe ya. Şu desteğin iksir bedeli çok fazla ya. Evet 4.3 nedir ya? Yuh. Bir de ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şunun yerine şu. Şunun yerine şu. Al bakalım şunu. Şunu al. Bu desteğin şeyi devle şey olacak. Dondurmayı da alalım ya. Niye bıraktıysam. Bu minyon sürüsü kalsın. Şunun yerine şunu al. Oklar da kalsın. Tamam. Desteğin iksir bedelini biraz daha düşürdüm. Bakın bu desteğe ne yapacağız. İksir geldi. Ben de bir şöyle atayım. Oha! Şansa gel. <clears throat> İskelet. Ya öküz gibi vurduk o kuleye. İtseyle vurduk şaka gibi. Dondurma. Tamam. O gizli Tesla'yı da aldık. Tamam sen oradan birazcık saldır bakalım. Fazla da saldırma. Şu kulübe var ya, kulübeyi hiç sevmiyorum. Eskiden kullanıyordum ama şimdi hiç sevmiyorum. İyi sen oraya kulübe kurdun. Tamam. Ben de o kulübe vururum. Hay senin gibi biniciye de. Hadi prens. Vurdu. Tamam öldün ya. O dondurma olmasaydı var ya. Okla alacağız artık. Okla mı alsak? Öyle mallık mı yapsak? Yalnız şu kule gidiyor. Gitti o kule. Hadi bize geçmiş olmasın. Geçmiş olmasın. Hayır gitmedi o kule. Gitmeyecek de. Gitmeyecek ya gitti. Abi okla alacağım lan.
Okla alacağım. Bir okluk işi kaldı yalnız. Hadi bir ok daha. Hadi bir ok daha. Hadi bir ok daha. Hadi. Orayı okla alacağım. Bir çılgınlık yapalım. Aldık. <laughs> Ya şaka gibi ya. Okla almak nedir? Okla almak nedir ya? Tamam, bu destek güzel. Ben bu desteği beğendim. Ama şu şeyler hiçbir işe yaramıyor. Onu da buradan söylemek istiyorum. Özür dilerim iskelet ama hiçbir işe yaramıyor. Bir savaşa daha gireceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Umarım 3 taç alırız. Taç sandığını açabiliriz. Ve önceki savaşta hiç devi kullanamadık. Kullanmış da olabiliriz de yani doğru düzgün kullanmadık. Dev yürüyor. Arkasından da minyonlar geliyor. Bir şey attığı anda oraya dondurma. Aldık. Şuraya da bir tane ok sallayalım eğlencesine. Ama nasıl aldık o kuleyi ya? Adam bildiğimize kuleyi verdi. O iyi geliyor yalnız. Ok. Ok gelmedi ki. Don. Ok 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 ok. At oku. Aldı kuleyi ya. 3 taç aldı bir anda. Şerefsiz. Orospu çocuğu nereye yapıyorsun? Nereye yapıyorsun ne ya? Niye atıyorsun diyecektim. Nereye yapıyorsun diye çıktı. Şimdi. Sen cadıyla başladın. Ben de şuradan bir X ile başlamak istiyorum. Koy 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 koy. X'e hadi. Hadi X'e, sana güveniyorum. Alırsın. Okçuları da hibe ettik. O kuleyi de çok az vurmuş. Tamam, boşuna attım. Sakin ol.
Hemen bir şöyle yapalım. Hemen şuradan prens. İksire kalmadı adamın. Ne yapacaksın? Don. At oku. Hayır, o kuleyi almayacaksın. Hayır, o kuleyi rahat bırakıyorsun. İki taç almana izin veremem aynı anda. Ay senin yapacağın işe bak. Ben de o zaman şuradan X'yi. Ha ha ha. Ama az iksirlik bir şey seçti. Oo. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh hayır hayır. Aldı ya. Abi alamadı. Şaka gibi. Abi ya. Şaka gibi ya. Yemin ederim böyle bir şey görmedim. Allah! Yanlışlıkla bir daha savaşa bastım. Neyse bir savaş daha yaparız artık. Ben direkt şöyle X ile başlasam. Adam bir hamlesini yapsın. Böyle beklemeyeceksin değil mi? Buraya koyarsa şuraya getireceğim. Tam dediğim gibi. Don bakalım. Şarj etti, bir tane vurdu ya.
Bekliyoruz. Tamam. Bizde dev var. Alev ruhları. Aslında dondurma atsaydım bayağı vurabilirdik de. Direkt şuraya eksiği. Tamam sen o kuleyi al. Verdim. Verdim abi. İki yönlü saldırıyorum. Atlama gerek kalmadı. Tamam benim zamanım geldi. Ve evet. Ana ben savunma binasını çıkarmıştım değil mi? Yo aslında bir tane savunma binamız var. O da tam önümüzde duruyor şu anda. Hayır 3 taç. 3 taça gidiyor. 3 taça gitti anasını s**eyim. Ay. Neyse tamam bu şeyde de bu bölümde de taç sandığını <laughs> açamadık. İçimde kaldı ama açamadık. Ne yazık ki. Evet arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim. Bence yani ben daha fazla küfür sayardım ama şimdi videodayım diye fazla küfür saymadım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.